Bingöl Üniversitesi'nde yaklaşık 2 hafta önce başlatılan grev üniversite yönetimi ve emniyet güçlerinin keyfi uygulamalarına dikkat çekmeye amaçlıyordu. Harran Üniversitesi Öğrenci Derneği'ne üye öğrenciler de destek için açlık grevine girmişti.
Biz bu boyutta ele alıyoruz. Biz 15 arkadaş açlık grevine başladık. 15'e yakın arkadaş. Bunlar şu anda belli bir konu üzerinde tartışıyorlar. Bu boyutta biz şunu dile getirmek istiyoruz. 14-15 gündür Bingöl Üniversitesi'nde arkadaşlarımızın bu faşist rejime karşı başlatmış olduğu bir açlık grevi eylemi var. Bu açlık grevi eyleminde de arkadaşlarımız müthiş bir direniş sergiliyorlar. Orada gerçekten çok basit soruşturmalara, yani çok basit soruşturmalara maruz kalıyorlar. En ufak bir yürüyüşte, en ufak bir muhalefette bile arkadaşlarımız baskı, gözaltılara, tutuklamalara, hatta katliamlara bile maruz kalabiliyor. Bu boyutta biz de arkadaşlarımızın direnişine destek vermek için 3 günlük bir açlık grevi ilan ettik. Arkadaşlarımızın eylemi erken ya da geç bitirmesi bizim açlık grevimizin süresini belirleyecektir.
HDP Şanlıurfa Milletvekili aday adayı Mimar Ahmet Doğan da Harran Üniversitesi Öğrenci Derneği'ne ziyarette bulunarak öğrencilere desteklerini sundu. Doğan, günümüzde üniversitelerdeki baskılar geçmişi aratır oldu. Üniversiteler ilim yuvası olması, fikirlerin tartışıldığı alanlar olması gerektiren mevcut iktidar bunu bastırmaya çalışıyor dedi.
Sizin bu şu anda yaşadığınız açlık grevini üniversite yıllarında gerçekten zaman zaman yaşadık ama günümüzdeki baskılar geçmiş yılları aratır oldu. En basit demokratik bir hakkı talep etmeyi tahammül edemeyen üniversite yönetimleri maalesef gitgide bu anlamdaki öğrenciler üzerindeki baskılarını arttırıyorlar. Bunun farkındayız ve bugün sizinle dayanışmak, size destek vermek amacıyla buradayız. Aynı zamanda sesimizi de duyurmak istiyoruz gerçekten. Yani basın yoluyla da en azından Urfa kamuoyuna belki yeterince duyurulmamış olabilir. Buna en azından hiç olmazsa duyurmuş olacağız. Tabii üniversite gençliği salt bir bölgede yaşanan bir sorunun kendi içinde kalması, lokal kalması tabii ki istenmeyen bir durum. Yani bugün Bingöl'de yaşanan olay ve sonrasında sizin de bu anlamda oraya olan desteğinizi biz de gönülden destekliyoruz. Tabii ki üniversiteler ilimin, bilimin yuvası olması lazımken fikirlerin rahat tartışıldığı, konuşulduğu, geliştirildiği alanlar olması lazımken maalesef mevcut iktidar bu anlamda tamamen baskıya dayalı, Yöntemlerle basit talepleri bile tahammül edemez bir durumda ve son güvenlik paketiyle de tamamen toplumu susturmaya yönelik bir çaba içerisinde. Tabii ki yani bu toplumun devrimcileri, demokratları, gençleri tabii ki buna sessiz kalacak durumda değiller. Tabii ki seslerini yükseltmeliler, muhalefetlerini yapmalılar. Yani biz de bu anlamda sizi desteklediğimizi ve bundan dolayı burada olduğumuzu söylemek istiyoruz.